Sanayileşme, bilimsel teknolojik gelişim, toplumsal bilgi üretiminin bir rüzgar hızında akarak bereketli topraklarını suladığı, kentsel yaşamın modernizmin çelik ilmikleriyle tüm toplumsal ilişkileri sarıp sarmaladığı, kentte yaşayanların kent kimliği ve kültürünün üretildiği medeniyet havzasında yıkanarak arındığı bir kent. Yaşama bilinci kent kültürüyle yoğrulmuş minik çocukların göz bebeklerine, gençlerin birikimine, ufuk çizgisine geleceğini güvenle teslim eden bir kent. Yoğruldukça güzelleşen toprağın, miniklerin nefesiyle harmanlandığı, ışıltılı gözlerin zarafetinin yansımasıyla tarihsel yolculuğuna devam ettiği bir kent. Anlatacak hikayesi olmayan bir kent olabilir mi? Kentler asla unutmaz. Unutmaması gerekir. Başlangıcı geçmişin derinliklerinde yitip gitmiş, kökleri iç içe geçmiş medeniyetlerin yumağını açan, tarihin yorgunluğunu sıralı revaklarında gizleyen, nice yolcunun ayak izlerini, kervanların gölgesini birbiriyle eriten, zamanın şerrine yenik düşmemiş, anıların pastoral senfonisini sunan kadim bir kent. Mütevazi yaşamına, yazgısına ritmik fırçalar sallayan lostracıları, Çocukluk anılarını, pembe bir rüyayı ahşap çubuklara saran sokakları, yükselen buğusu, sıcak kokusuyla insanın içini ısıtan caddeleri, birbirinden güzel raihaları nefesimize karıştıran dükkanları, deniz tuzunun tatlı sulara karıştığı tezgahları, kılı kırk yaran özenli esnafıyla yaşamını ustalıkla bileyleyen bir kent. Modern kafeleri, geleneksel lokantalarıyla yeme içme kültürü zengin olan bir kent. Doğanın insanlara değil, insanların doğaya ait olduğunu anlayan, çiçekleri bitkilerin gözü, kuşları yeşilin dili olarak gören, yarının doğasını bugünden planlayan bir kent. Hayatı paylaşmak için bir engel var mı? Yaşamın tam bir esenlik ve iyilik halini, mutlu bir hayatın sürekliliğini sağlayan bir kent. Hayatı kendine özgü, derin bir hissedişle yansıtan, dokuz sekizlik kalp atışlarının sardığı coğrafyada bu topraklara ait olmanın duygusal bilinciyle hayatı türkü tadında yaşatan bir kent. İnsanı insana savrulan repliklerle anlatan, yaşam perdesini müzikle aralayıp yürekler arasında dizelerle gezinen, toplumsal kültürün aynası olan bir kent. Mimetik formları, şiirsel fikirleri teatral bir temsille sunan, zarafet, incelik, güzellik nitelikleriyle örülmüş bir kent. İnsanlığın ortak dili, gökle toprak arasında kurulan ahenk, hislerin armonik buğusu, seslerin mimarisiyle yükselen bir kent. Modern, çağdaş yerel yönetim vizyonuyla, geleceği bugünden planlayıp kuran, her şeyin sevgiyle başladığı, ekonomik ve sosyal beklentilerin karşılandığı, bireylerin kendilerini geliştirdikleri, havası, doğası ve temizliğiyle yaşamaktan mutlu oldukları bir kültür sanat kenti.
Bütün çocuklar Lüleburgaz'da büyümeli. Lüleburgaz'ı çok çok seviyorum.
Soyadı kültür olan Lüleburgaz.